Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba. KPSS tarih deneme çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen ne yapalım? İlk sorumuzda KPSS tarih denememize başlayalım. Ne diyor? Türk adı çeşitli kaynaklarda farklı anlamlarda kullanılmıştır. Buna göre Türk adı eski Çin kaynaklarında aşağıdaki hangi anlamda kullanılmıştır diyor. Burada bakıldığı zaman hepsini tek tek açıklayalım. Biliyorsunuz ki eski Çin kaynaklarında ne olarak kullanılmaktaydı? Miğfer olarak kullanılmaktaydı. Burada cevabımız ne olacak? A şıkkı olmuş olacak. Uygur metinlerinde biliyorsunuz ki güç kuvvet olarak kullanılmakta. Ziya Gökalp'e göre nedir? Törelidir. Bakıldığı zaman olgunluk çağı nedir? Bu da Divan-ı Lügat Türk adlı eserde, Divan-ı Lügat Türk adlı eserde Kaşgarlı Mahmut'un değerli arkadaşlar nedir? Olgunluk çağı olarak adlandırmaktadır. Ve son olarak da güzel insan nerede geçmekte? İran kaynaklarında geçmektedir. Burada cevabımız nedir? Çin kaynaklarını sorduğu için cevabımız miğfer olmuş olacak. İkinci sorumuza bakıyoruz. Buna göre yukarıdaki boşluğa gelecek şekilde bahsedilen önemli Türk İslam şehri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım, Türklerin İslamiyet'i kabulüyle Türk şehirleri Türk İslam çizgisine kaymış ve yeniden şekillenmiştir. Özellikle nokta nokta gözde bir şehir merkezi olmuş ve Timur'la birlikte şehirlerin şahı unvanını almıştır. Arkadaşlar burada bakıldığı zaman Türklerin İslamiyet'i kabulüyle Türk şehirleri içerisinde bazıları çok gelişmiş oluyor. Bunların en önemlilerinden birisi nedir? Buhara ve Semerkant'tır. Burada bize neyi soruyor? Neyi soruyor? Semerkant değerli arkadaşlarım şehirlerin şahıdır. Bize şehirlerin şahını soruyor. Cevabımız ne olacak? Semerkant olmuş olacak. Eğer bize İslam'ın Roma'sı deseydi, İslam'ın Roma'sı deseydi cevabımız ne olacaktı? Buhara olmuş olacaktı. ÖSYM Semerkant'ı sordu, şehirlerin şahını. Ancak İslam'ın Roma'sını daha sormadı. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Türk hükümdarların yönetici olarak belirlenmesinde etkili olmuştur diyor. Bakalım. Taht kavgasında başarılı olunması, danışma meclislerinince belirlenmesi, Ekber ve Erşet sistemine göre yeterlilik şartlarının taşınması. Bakıldığı zaman tarihsel süreçte Türk devletlerinde hangi şartlar hükümdarların belirlenmesine etkili olmuştur? Özellikle taht kavgasında başarılı olunması, danışma meclislerince belirlenmesi ve Ekber Erşet sistemi dediğimiz en büyük ve en akıllı değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ekber ve Erşet sistemi 1. Ahmet döneminde getiriliyor. Bu sistemine göre yeterlilik şartlarının taşınması Türk hükümdarlarının yönetici olarak belirlenmesinde nedir? Etkilidir. O yüzden burada cevabımız 1, 2 ve 3 olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz.
Ne diyor? İlk beylikler döneminde yaşayan ve haberleşme, kontrol, denge kurma, ayarlama ilmi, sibernetiğin kurucusu olan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biliyorsunuz ki sibernetiğin kurucusu kimdi? Artuklar döneminde yaşayan değerli arkadaşlar ve sibernetiğin kurucusu olan ismimiz kimdir? El Cezeri'dir. Burada El Cezeri oldukça önemli bir isimdir. Size tarih kısmında da gelebilir, güncel bilgiler kısmında da gelebilir. ÖSYM daha bu soruyu sormadı. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Uluğ Bey kimdir? Timur döneminde astronomi alanında yetişen bilim adamıdır. Biruni kimdir? Bu da Gazneliler döneminde coğrafya ve astronomi alanında yetişen bilim adamıdır. Ali Kuşçu kimdir? Bu da Timur, Akkoyunlu, Osmanlı dönemlerinde astronomi, matematik alanında yetişen bilim adamıdır. Farabi kimdir? Bu da Muallim-i Sani dediğimiz ikinci öğretmen yani olarak bilinen ünlü felsefecidir. Burada cevabımız El Cezeri olacak. Bize sibernetiğin kurucusunu sormuşlar. Soru 5'e bakıyoruz. Yukarıdaki Osmanlı padişahlarından hangileri hem kuruluş hem yükselme dönemlerinde yöneticilik yapmamıştır? Sorusu yöneltilmiş. Bakıldığı zaman 2. Murat, 1. Osman, 2. Mehmet'i vermiş. 2. Murat ve 1. Osman dediğimiz Osman Gazi sadece kuruluş döneminde bu ikisi yönetici yapacaklardır. 2. Mehmet dediğimiz Fatih Sultan Mehmet hem kuruluş hem yükselme döneminde ne yapacaktır? Yöneticilik yapmış olacaktır. O yüzden burada yapmayanı soruyor. Cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olmuş olacak. Bunlar kuruluş döneminde. Soru 6'ya bakıyoruz. Dünya Hemşireler Günü'nün belirlenmesinde etkili olan ve hemşireliğin kurucusu kabul edilen Florence Nightingale aşağıdaki hangi savaş sırasında Osmanlı yaralılarını tedavi etmek amacıyla İstanbul'a gelmiştir diyor. Biliyorsunuz ki 1853, 1856 hangi savaştır bu? Osmanlı ile Rusya arasında geçen Kırım Savaşı'dır. Kırım Savaşı sırasında Florence Nightingale İstanbul'a gelerek Selimiye Kışlası'nda ne yapacaktır? Osmanlı askerlerini iyileştirecektir, yaralı olanları. Burada bize hangi savaş sırasında diyor? Kırım Savaşı olmuş olacak. 7. sorumuza bakıyoruz. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nde Beylerbeyi sefere çıktığı zamanlarda yerine vekalet edecek birisini bırakmıştır. Buna göre Beylerbeyi sefere çıktığında aşağıdaki görevlerden hangisi ona vekalet etmiştir sorusu yöneltilmiş. Bu soru değerli arkadaşlarım önceki denemelerimizde de çıkmıştı. Bizi dinleyenler bilir. Bu sorunun cevabı neydi değerli arkadaşlar? Beylerbeyi biliyorsunuz ki Osmanlı'nın en büyük idari birimi olan eyaletin yöneticisidir. Bu yönetici devlete bağlı olarak herhangi bir savaşa çıktığında yerine mütesellim Mütesellim denilen görevliyi vekalet ediyordu. Burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. 8'e bakıyoruz. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde kötü gidişatın durdurulması amacıyla Avrupa'dan birçok uzman getirilmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin kötü gidişatını durdurmak amacıyla Avrupa'dan getirilen ilk uzman aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada bakıldığı zaman biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde 15. yüzyılın sonlarında başlayan kötü gidişat yüzyıllara göre gittikçe artmış. Duraklama döneminde Avrupa dikkate alınmıyor biliyorsunuz ki artık 18. yüzyıldan itibaren ilk kez ne yapılacaktır? Avrupa örnek alınacaktır ve uzmanlar getirilecektir Avrupa'dan. Avrupa'dan getirilen ilk uzmanımız ise kimdir? Comte de Bonneval'dir. Comte de Bonneval. Bunun daha sonra Müslüman olduktan sonraki ismi nedir? Humbaracı Ahmet Paşa. Humbaracı Ahmet Paşa'dır. Burada cevabımız nedir? A şıkkı olmuş olacak. Avrupa'dan getirilen ilk uzmanımız kimmiş? Comte de Bonneval, diğer adıyla Humbaracı Ahmet Paşa. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Ne diyor? Aşağıdaki Osmanlı saray ve özellik eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Bize Topkapı Sarayı'nı, Dolmabahçe Sarayı'nı, Çırağan Sarayı'nı, Beylerbeyi ve İshak Paşa Saraylarını vermişler. Bakıldığı zaman Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet döneminde yapılan Osmanlı'nın en büyük sarayıdır bilgisi doğru. Dolmabahçe Sarayı Atatürk'ün milletin sarayı olarak nitelediği ve burada vefat ettiği saraydır bilgisi doğru. Çırağan Sarayı Mebusan Meclisi toplantılarının yapıldığı saraydır bilgisi nedir? Doğrudur. Beylerbeyi Sarayı Avrupa etkisinin görülmediği klasik dönem Osmanlı sarayıdır bilgisi yanlıştır. Bakıldığı zaman Beylerbeyi Sarayı Avrupa'nın etkisiyle yapılan bir saraydır 19. yüzyılda. İshak Paşa Sarayı başkent dışında bulunan ve değişik öğelerin harmanlandığı saraydır. Ağrı'da bulunuyor. Bu bilgimiz de doğrudur. Burada cevabımız ne olacak? D şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Osmanlı Devleti'nde garp ocakları olarak bilinen eyaletlerde yeni doğan Yeniçeri ve Sipahi çocuklarına verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz ki garp ocakları nerelerde? Tunus, Cezayir, Trablusgarp. 3 tane yer var. Bunlara garp ocakları adı veriliyor. Burada yeni doğan Yeniçeri ve Sipahi çocuklarına ne deniyordu? Kuloğlu deniyordu. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak.
11. sorumuza bakıyoruz. Ortodoks ve Slav ırkından olan ulusların Rusya'nın egemenliği altında birleşmesini hedef alan 19. yüzyılın ilk yarısında ortaya çıkan ve özellikle Osmanlı Devleti üzerinde uygulanan siyasi hareket aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakıldığı zaman buradaki uygulanan siyasi hareket nedir? Panslavizm'dir. Panslavizm neydi? Slavların ve Ortodoksların birleşmesini hedef alan siyasi harekettir. Özellikle Ruslar tarafından gerçekleştiriliyor bu hareket. Cevabımız o yüzden C şıkkı. Diğer şıklarımızı açıklayalım. Pan-Türkizm nedir? Türklerin birleşmesine hedef alan siyasi harekettir. Pan-İslamizm nedir? Bu da Müslümanların birleşmesine hedef alan siyasi harekettir. Pan-Germanizm, bu da Almanların birleşmesine. Pan-Yahudizm ise bu da Yahudilerin birleşmesine hedef alan siyasi harekettir. 12'ye bakıyoruz. İkinci Mahmut döneminde devlet memurları ile ilgili önemli değişiklikler yapılmıştır. Buna göre gibi değişikliklerden hangileri devlet işlerinde belli bir düzen sağlanmasına yöneliktir demiş. Bakalım memurlara aylık maaş ödenmesi, memur tayin ve terfilerinin belli kurallara bağlanması, memurların fes, ceket, pantolon giymelerinin zorunlu kılınması. Burada bakıldığı zaman bu üç durumda nedir değerli arkadaşlar? Tamamı devlet işlerinde düzeni sağlamak amacıyla yapılmıştır 2. Mahmut döneminde. Cevabımız E şıkkı. 13. sorumuza bakıyoruz hemen. Ne diyor? Avrupa'nın Osmanlı iç işlerine karışmasını engellemek amacıyla çıkarılan aşağıdaki belgelerden hangisiyle haraç ve cizye vergileri kaldırılmıştır diyor. Bize haraç ve cizye vergilerinin kaldırıldığını soruyor. Bakıldığı zaman 19. yüzyılda biliyorsunuz ki Kırım Savaşı sonucunda çıkarılan ıslahat fermanı ile gayrimüslimlerden alınan haraç ve cizye vergileri ne yapılacaktır? Kaldırılacaktır. Burada cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Haraç ve cizye vergilerinin ıslahat fermanı ile kaldırıldığını unutmayalım. Soru 14'e bakıyoruz. Osmanlı tarihinde çok partili hayat 2. Meşrutiyet döneminde başlamıştır. Bu dönemde birçok parti kurulmuştur. Buna göre gibi partilerden hangileri 2. Meşrutiyet döneminde kurulmamıştır diyor. Bakalım. İttihat Terakki Fırkası, Amele ve Çiftçi Fırkası, Ahrar Fırkası'nı vermiş. Türk tarihinde ilk kez 2. Meşrutiyet döneminde çok partili hayata geçilmiş oluyor. Bu dönemde birçok parti kuruluyor. İttihat Terakki Fırkası ve Ahrar Fırkası bu dönemde kurulurken Amele ve Çiftçi Fırkası 1930 Mustafa Kemal Atatürk döneminde kurulmuş olacaktır. Bize kurulmayanı soruyor. Cevabımız Amele ve Çiftçi Fırkası olacak. 15. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkileri arasında gösterilemez demiş.
Dış ticaret dengesinin bozulması, işsizlik oranının gittikçe artması, esnaflar arasındaki işbirliğinin artması, ham maddelerin dışarıya satılması, Osmanlı pazarlarının Avrupa mallarının istilasına uğramasını vermiş. Burada bakıldığı zaman dış ticaret dengesinin bozulması, işsizlik oranının gittikçe artması, ham maddenin dışarıya satılması ve Osmanlı pazarlarının Avrupa mallarının istilasına uğraması, bunlar sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'ne etkileridir. Ancak C şıkkında yer alan esnaflar arasındaki işbirliğinin artması değildir değerli arkadaşlarım. Aksine zayıflatmıştır ve Lonca Teşkilatı çökmüştür. O yüzden burada cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Birinci Dünya Savaşı sırasında önemli bir yere sahip olan yukarıdaki cephelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Neyi vermiş? Çanakkale, Suriye ve Kafkas cephelerini vermiş bize. Bu cephelerin ortak özelliği taarruz cepheleri olması mı? Hayır. Taarruz cephesi değil. Üçü de. Burada sadece Kafkas ve Kanal cepheleri taarruz cephesidir. Osmanlı'nın başarılı olması? Hayır değerli arkadaşlarım. Suriye ve Kafkas cephesinde başarılı değiliz. Almanya'nın isteği doğrultusunda açılmaları? Hayır değerli arkadaşlarım. Almanya'nın isteği doğrultusunda açılmıyor 3 cephede. Mustafa Kemal'in görev alması bilgimiz doğrudur. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki bu 3 cephede de yer alacaktır. Bunun sıralaması da önemlidir. Bakın ÖSYM bunu size sorabilir. Nedir sıralaması? Önce Çanakkale. Bakın CIX diye kodlayacağız. Ve ortadaki i'yi atacağız. Çanakkale, Kafkas ve en son Suriye cephesi. Sakın bunu unutmayın. Bunun sıralaması bu şekildedir. CIX diye kodluyoruz. İ'yi atıyoruz. Mustafa Kemal'in savaştığı cepheler Çanakkale, Kafkas ve Suriye-Filistin cephesi. Bunun ortak özelliği de neymiş? Mustafa Kemal'in burada görev almasıymış. 17'ye bakıyoruz. 30 Ekim 1918'de Mondros Limanı'nda imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile biten bir savaşın ardından başlayan yeni bir dönemi ateşkes öncesinde ve sonrasında Mustafa Kemal'i anlatan Falih Rıfkı Atay'a ait eser aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu eserimiz nedir? Özellikle 30 Ekim 1918'de Birinci Dünya Savaşı'nın bitişini ve sonrasında başlayan Kurtuluş Savaşı'nı Mustafa Kemal'in ateşkesten önceki ve sonraki durumunu anlatan bu eserimiz nedir? Mustafa Kemal'in Mütareke Defteri'dir. Burada Falih Rıfkı Atay'a ait bir eserdir. Bu eser oldukça önemli bir eserdir. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi Kuvayi Milliye'nin kuruluş nedenleri arasında gösterilemez demiş. Anadolu'nun yer yer işgal edilmesi kuruluş nedenlerinden birisidir. Ordunun terhis edilmesi özellikle. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılması, İstanbul hükümetinin teslimiyetçi politika izlemesi, bunların hepsi nedir? Kuvayi Milliye'nin kuruluş nedenleridir. Ancak ulusal bağımsızlığı sağlamak istemesi İfadesi yanlıştır. Kuvayi Milliye'nin kuruluş nedenlerini saydık. A, B, C, D, E şıklarında. Kuvayi Milliye bölgesel kuruluş çareleri aramıştır. Ulusal değil. O yüzden burada cevabımız E şıkkı olacak. 19. sorumuza geliyoruz hemen. Ne diyor? Yukarıdaki devlet anlaşma eşleştirmelerinden hangileriyle 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi tanınmış ve Sevr Anlaşması geçersiz sayılmıştır sorusu yöneltilmiş. Burada bakıldığı zaman Ermenistan Gümrü Anlaşması, Rusya Moskova Anlaşması ve Afganistan Dostluk Anlaşması'nı vermiş. Her üç anlaşma ve devlet eşleştirmesi doğrudur. Bunlarla 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi tanınmıştır. Fakat sadece birinci ve ikinci anlaşmada Sevr Anlaşması geçersiz sayılmıştır. Arkadaşlar, Afganistan Dostluk Anlaşması ile değil. Burada üçünün de, ikisinin de 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tanınması ve Sevr Anlaşması'nın geçersiz sayılması hangisinde sadece Ermenistan ile Gümrü ve Rusya ile Moskova Anlaşması'nda, Afganistan'la Sevr Anlaşması'nın geçersiz sayılması yoktur. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız da C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 2. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez diyor. Bakalım. İngiltere'nin Malta'daki esirleri serbest bırakması sonuçlarındandır. İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi değildir. Neden? Çünkü 1. İnönü Savaşı'nın sonucundadır bu durum. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Diğer şıklarımızı da okuyalım. Zonguldak ve çevresinin Fransa tarafından boşaltılması, İtalya'nın Anadolu'yu boşaltmaya başlaması, Fransa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne barış teklifinde bulunması, bunlar 2. İnönü Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilir. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Halk Fırkası tarafından savunulan düşüncelerdendir sorusu yöneltilmiş. Bakalım. Liberalizm, ademi merkeziyetçilik, sosyalizmi vermiş. Terakkiperver Halk Fırkası her tür alanda yatırımı ve özgürlüğü savunan liberalizm ile yerel yönetimi savunan ademi merkeziyetçiliği ne yapacaktır? Bunları benimseyecektir ancak sosyalizmi benimsemiyor. Burada cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Hemen 22. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 17 Şubat 1926'da kabul edilen Türk Medeni Kanunu'nun getirdiği yenilikler arasında gösterilemez demiş. Hukuk birliğinin ve düzenin sağlanması, Patrikhanenin din işleri dışındaki yetkilerinin kaldırılması, kadınlara boşanma hakkının tanınması, konsoloslukların mahkeme kurma hakkının alınması, hukukta din, mezhep, ırk birliğinin sağlanmasını vermiş.
Burada A, B, C ve D şıklarımız nedir? Bunlar 17 Şubat 1926 senesinde kabul edilen Türk Medeni Kanunu ile sağlanmıştır. Ancak hukukta din, mezhep, ırk birliğinin sağlanması yoktur. Tam tersine hukukta din ve mezhep farkı kaldırılmış oluyor. Fakat din, mezhep, ırk birliği söz konusu olamıyor. Bu durumda cevabımız ne olacak? E şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz hemen. Balkan Savaşları'nda bulunan Türkiye'nin ilk Milli Savunma Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Genelkurmay Başkanı ve Atatürk'ün mücadele arkadaşı olan önemli kişi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Türkiye'nin ilk Milli Savunma Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Genelkurmay Başkanı ve Balkan Savaşları'nda da bulunan önemli kişi kimdir? Fevzi Çakmak'tır. Fevzi Çakmak ayrıca Büyük Taarruz Savaşı sonrasında Mareşal rütbesine de haiz olmuş bir kişidir. Fevzi Çakmak. İlk Mareşal rütbesini alan biliyorsunuz ki Sakarya Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal, Büyük Taarruz'dan sonra ise Fevzi Çakmak'tır. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Atatürk dönemi Türk dış politikasının yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusundaki esaslar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez demiş. Bakıldığı zaman tam bağımsızlık, ittifaklar yapmak, yayılmacılık, barışçı olmak, akılcılığı vermiş. Yurtta barış, dünyada barış ilkesi doğrultusunda tam bağımsızlık, ittifaklar yapmak, barışçı olmak, akılcı olmak bunlar nedir? Yer alırken yayılmacılık barışa ve düzene aykırı bir ilke olduğundan bunu alamayacağız. Cevabımız C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. 25. sorumuzdayız. Ne diyor? Barış içinde bir arada yaşama amacı ile kurulan Bağlantısızlar Hareketi'nin liderleri arasında yukarıdaki devletlerden hangileri gösterilebilir demiş. Barış içinde bir arada yaşama amacı ile biliyorsunuz ki Yugoslavya, Mısır ve Hindistan devletleri ne yapacaktır? Bağlantısızlar Hareketi'ni kurmuş olacaktır. O yüzden burada cevabımız ne olacak? E şıkkı olmuş olacak. 26'ya bakıyoruz. Hocalı katliamı aşağıdaki devletlerden hangileri arasında günümüze kadar kalıcı bir barışın oluşmasını engellemiştir diyor. Arkadaşlar Hocalı katliamı Ermenistan'ın Azerbaycan halkına karşı düzenlemiş olduğu bir soykırım olayıdır. Bu olay Azerbaycan ve Ermenistan arasında sürekli savaşa neden olduğundan kalıcı bir barışı engellemiş olacaktır. Hocalı katliamı Azerbaycan-Ermenistan arasında yaşanmıştır.
Denememizin son sorusuna geliyoruz artık. Türkiye'de Yüce Divan sıfatı ile Anayasa Mahkemesi'nde yargılanan ilk ve tek başbakan aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yüce Divan sıfatıyla Anayasa Mahkemesi tarafından yargılanan ilk ve tek başbakanımız kimdir? Mesut Yılmaz'dır. Burada cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ben çözerken siz de bir yandan biliyorsunuz ki çözüyorsunuzdur daha doğrusu. Kaç tane doğru, kaç tane yanlış yaptığınızda yorumlara belirtirseniz sevinirim. Bakalım durumlarınız nedir? İlerleme kaydetmiş miyiz? Onlara bir bakalım inşallah. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun.